Herkese selam arkadaşlar. Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Elimizde AutoCAD'de şöyle bir motif var. Bunu Max'te 3 boyutlu olarak nasıl yükseltiriz? Ben örnek bir motif olarak seçtim. Tabii çok fazla motif var. Şimdi boundary mantığını yine anlatacağım burada. Yukarıda bir yere linkini bırakacağım. Kat planı yükseltme diye bir videomuz vardı. Orada bir boundary komutu kullanıyorduk. Boundary yöntemiyle polyline'e çevirip Max'te 3 boyutlu hale getiriyorduk. Yalnız motiflerde boundary yaparken dikkat etmeniz gereken püf noktalardan bahsedeceğim. Öncelikle gelip yeni bir katman açıyorum şuraya. İsmine diyorum ki motif. Ve şöyle de bir renk veriyorum buna. Ve bunu da aktif konuma getiriyorum. Yani aktif katman yapıyorum. Kapattım. Bakın siz tutup da böyle bir motifi gelip de BO Enter Enter deyip şöyle tıklarsanız boundary yapamayacaksınız. Niye? Boundary yapabilmeniz için bütün bir alanı görmeniz gerekiyordu. Peki burada nasıl göreceğiz bu alanı? Bunu parça parça oluşturacağız. Line enter diyorum. Bakın şuradan bir line çekeceğim şimdi. Şöyle. Artık bunu ne yaptım? Bir sınır olarak belirledim. Yani şu alanı bir sınır içerisine almış oldum. BO enter enter dediğimde, şuraya tıkladığımda, enter dediğimde artık bunu boundary yaptı. Şimdi diyeceksiniz ki boundary yaptı ama bu katmanın rengi magenta ama buralarda biz magenta rengini görmüyoruz. Olmadı herhalde diyeceksiniz. Olmadı diye tekrar yapmaya kalkarsanız üst üste yüzeyler çakışmaya başlar. Bu aslında oldu arkadaşlar. Oldu ama görmüyoruz. Peki nasıl anlayacağız? Nasıl göreceğiz? Escape komuttan çıkıyorum. RE regen komutunu çalıştırıyorum. Enter yapıyorum. Gördüğünüz gibi boundary yapmış. Yani buna ben tıkladığım zaman bir kere bunu artık polyline objeye çevirdiğini görüyorum. Bakın bunların hepsi ayrı ayrı obje. Görebildiniz mi? Hepsi ayrı ayrı parça halinde. Geldim şuradan da bunu kestim. Şuradan da bunu kestim. Şöyle. Evet. Şimdi BO Enter Enter. Şuraya tıkladım. Enter, Enter, Enter. Şuraya tıkladım. Bakın bir uyarı veriyor bana.
Bir uyarı veriyor. Niye uyarıyı verdi söyleyeyim size. Burayı sınır belirledin, burayı sınır belirledin, arayı yapacağım ama diyor bunun devamını görmüyorum. Bu böyle içeriden yukarı doğru gidiyor diyor. Dolayısıyla şöyle bir ekrana tamamını getirip BO Enter Enter yapıp şuraya tıkladığım zaman artık bunu ne yapacak? Boundary'e dönüştürmüş olacak. Enter Enter diyorum. Şu yaprağı aldım. Enter, Enter, Enter. Şunları ana ekranda görünen her şeyi seçebiliyorum. Neydi? Sizin boundary yapacağınız yer ana ekranda görünecekti. Bunu böyle yukarı çıkartırsanız, burayı boundary yapmaya kalkarsanız yapmayacak. Yani boundary alanı tüm ekranda görmem gerekiyordu. BO Enter Enter tıkladım, Enter dedim. Şimdi RE Enter, Regen yenilememi yaptım. Bakın buralarda da artık her şeyi göstermiş oldum. Dikkat etmem gereken bir konu var arkadaşlar. Bakın. Bir shapes'in içinde başka bir shapes varsa şurasının boşluk olacağını düşünüyoruz. Yani şuranın boşluk olmasını istiyorsanız BO Enter Enter yapıp da şuraya tıklamayacaksınız. Niye tıklamayacaksınız? Escape. Çünkü bunu ayrı polyline, bunu ayrı polyline yapacak. Siz ikisine extrude verdiğinizde ne olacak? Otomatik olarak kütle haline gelecek. Ortası boşluk çıkmayacak. Peki bunun ortası boşluk çıkması için ne yapabilirim? Line enter diyorum. Bakın şuradan şöyle bir bölümleme yapıyorum. Gördünüz mü? İkiye böldüm. Nereden böldüğün önemli değil. Şuradan da bölebilirsin. BO enter enter. Buraya tıkladım. Şuraya tıkladım. Enter dedim. Çizgimi sildim. Bakın şurayı ayrı polyline yaptı. Escape şurayı ayrı polyline yaptı. Aynı mantıkla şunu da aynı şekilde yapacağım. Bir line çekiyorum. BO enter enter. Bakın şuraya tıklıyorum. Kütle olacak yere. Enter. Enter enter. Tıklıyorum. Enter. Şimdi bunu ayrı bir kütle haline dönüştürdü. Bunu ayrı bir kütle haline dönüştürdü. Evet. Buraya kadar tamam mıyız? Şimdi dolayısıyla bunları böyle bu şekilde çizgiler çekerek devam ettirebilirsiniz. Ben bir bölümünü aldım sadece. Bunu ben Ctrl S ile motif olarak kaydetmiştim daha önce masa üstüme AutoCAD dosyasını. Şuradan geldim. Max dosyasını açtım. File, Import, Import dedim. Masa üstündeki şu motif 2 dosyasını seçtim. Open dedim. Geometri bölümünden Centimeters seçiyorum. Layer'lar bölümünden None, sadece motif katmanını alıyorum. Bu arada geometri bölümünde Entity, yani santimetre Entity bağımsız seç. Şurası böyle olacak. OK dedim. Gördüğünüz gibi şöyle motif buraya gelmiş oldu.
Şimdi bakın, motif buraya geldi. Birini seçtim. Hemen bu zaten Edit Spline'dir. Hangisini seçerseniz seçin Edit Spline'dir. Buradan Attach Multi seçeneğine tıklıyorum. Çoklu attach yapacağım. Bir tanesini seçip Ctrl A dedim. Attach düğmesine bastığımda artık bunu ne yaptı? Tek parça haline getirdi. Buradan Extrude komutu ekliyorum. Örneğin işte 0,5. Zaten 0,5'miş. 1 diyorum. 5 diyorum. Artık kalınlık neyse 0,1 santimde olabilir. Motifiniz bu şekilde oluşmuş oluyor arkadaşlar. Demek ki biz CNC motiflerini, çiçek, desen, bunun gibi bir sürü motifi bu şekilde alıyoruz. Kapı motifleri genelde her şekilde böyle alınır. Umarım bilgilendirici olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.